Adamın birinin genç yaşlarda karısı ölmüş. Bir vakit sonra çocukları demiş ki, baba sana baktık bakındık ama uygun bir hanım bulamadık. Bir hanım bulduk ama gavurlardan. Onu sana yapalım, Müslüman bir hanım bulunca da ayrılır, onunla evlendiririz demiş çocuklar. Babalar da olsun oğlum olsun nefis olsun yeter demişler. Neyse babalar da tamam deyince Ukraynalı bir hanımla evlendirmişler. Aradan bayağı bir zaman geçmiş. Gel zaman git zaman. Babalarına uygun bir eş bulamamanın sıkıntısı ile bir gün babalarına, ya baba sana da mahcup olduk. Sana Müslüman bir eş bakıyoruz ama bulamıyoruz. Bu gavur karısıyla bir sorunun yoktur inşallah demişler çocuklar. Baba da demiş ki ne gavur oğlum?